Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, cüz cüz Kur'an'ı Kerim'i tanıyalım derslerimizde inşallah bugün sizlerle on birinci cüzü tanımaya gayret göstereceğiz. on birinci cüz Tevbe suresi doksan dördüncü ayetle başlıyor ve yüz yirmi dokuzuncu ayetle bu sure bitiyor. Ardından Yunus suresi başlıyor ve bitiyor. Bunun da ardından Hud suresi başlar ve beşinci ayetle cüz bitmiş oluyor. Yani biz bu dersimizde inşallah Tevbe suresi doksan dörtten sonuna kadar ve Yunus suresinin tamamını ve bunun yanında da Hud suresine giriş yapacağız. Böylece bir özet şeklinde on birinci cüzü inşallah tanımaya gayret göstereceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi elbette Kur'an'ı Kerim'i tanıma konusunda bu dersler yeterli midir? Değildir elbette ama bir adımdır. Karınca kaderince böyle bir adımdır. Küçük küçük adımdır. Büyük makamlara, yani ilmi anlamda Kur'an'ı tanıma noktasında ulaşabileceğimiz büyük hedeflere elbette küçük adımlarla gideceğiz. Bu derslerimizde cüzlerin özetini tanımış oluyoruz. Evlerimizdeki tefsirlerden de okuyarak Kur'an'la olan ilişkimizi, muhabbetimizi, dostluğumuzu arttırarak inşallah devam edeceğiz bu hayatı. Ve kıyamet gününde Kur'an-ı Kerim'in şikayetçi değil, şefaatçi olduğu kullar arasına inşallah hepimiz dahil oluruz. Rabbim günahlarımızı bağışlasın. Rabbim gafletimizi silsin. Rabbim kendine yönelmeyi, Kur'an'a yönelmeyi nasip eylesin. Konuşmak kolay, dinlemek kolay, önemli olan amel etmektir. Amel Müslümanı olmayı Rabbim nasip eylesin cümlemize. doksan dört ila doksan altıncı ayetlerde münafıkların mazeret belirtmelerinden ancak mazeretlerinin kabul edilmeyeceğinden, müminleri razı edeceklerine dair yemin etmelerinden ve azap göreceklerinden bahsedilmiştir. doksan yedi ila yüz altıncı ayetlerde Medine'nin çevresinde yaşayan bedevilerin bir kısmının mümin, bir kısmının da münafık olduğu belirtilmiştir. Ayrıca müminlerin mallarından zekat alınması emredilmiş ve Allah'ın tevbeleri kabul ettiğinden bahsedilmiştir. yüz yedi ila yüz onuncu ayetler arasında münafıkların açtığı ve Müslümanlara zarar vermek kastıyla üst, üs olarak kullandıkları Mescid-i Dırar'dan bahsedilmiştir. Mescid-i Dırar, Müslümanlara zarar vermek amacıyla yapılmış bir mescittir. Dırar, zarar vermek demektir. Yani Bir tarafta Mescid-i Nebevi var, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mescidi var ve Resulullah'ın müsaade ettiği yerler var ama bunlar, münafıklar ne yapıyorlar? Ee, Müslümanların arasını bozmak için Mescid-i Dırar açıyorlar kendi kafalarına göre. Güya cami açacaklar, mescid açacaklar, güya orada Allah'a ibadet edecekler. Ama asıl kalplerindeki niyet, amaç Müslümanları bölmek, Müslümanları parçalamak, fitne fesat çıkarmak. Bugün de yeryüzünde böyle olanlar olabiliyor. Yani e, Müslümanların arkasından hançerlemek için, Müslümanların içerisine fitne fesat sokmak için bir takım hareketlere girişen insanlar olabiliyor. Rabbim niyetleri en iyi bilendir. Allah Azze ve Celle bütün Müslüman kardeşlerimizle beraber hepimizin niyetini sahih eylesin. Münafıkların, kafirlerin, hainlerin, zalimlerin şerrinden bütün Müslümanları emin eylesin. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e böyle mescitlere girmemeyi ve orada ibadet etmemeyi emretmiştir. Ayrıca takva üzerine kurulup, kurulup mescitlerin, yani takva üzere kurulan mescitlerin, mesela Kuba Mescidi öneminden de Yüce Rabbimiz bahsediyor. Ve yüz on bir ila yüz on altıncı ayetler arasında Allahu Teala'nın müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın aldığı belirtmiş. Yakın akrabaları dahi olsa ölmüş müşrikler için Hazreti Peygamber'in ve müminlerin dua etmemeleri emretmiştir, emredilmiştir. Şimdi kardeşlerim, eğer kişi Müslüman olarak öldüyse yakın akrabamız, uzak akrabamız demeden hepsine dua ederiz. Ama Müslüman olarak değil de kafir olarak öldüyse, müşrik olarak öldüyse, yani apaçık alenen bu da biliniyorsa böyle kimselere rahmet okunmaz. Bu Tevbe suresinden bunu anlıyoruz. Çünkü rahmeti celbeden, Allah'ın rahmetini celbeden şey imandır en başta. Yani günahkar da olsa, yanlışı da olmuş olsa eğer kişi müminse ona rahmet okunur. Ama kafir olarak öldüyse, alenen ben ateistim deyip de böyle öldüyse o kimselere rahmet okunmaz kardeşlerim. Bu caiz değildir. Zaten rahmet okunsa da Allah Azze ve Celle kabul etmez. Çünkü Allah en başta imanı, Müslümanı kabul ediyor. İnne şirke le zulmin azim. Allah'a ortak koşmak, Allah'a şirk koşmak en büyük zulümdür buyuruyor Yüce Rabbimiz. yüz on yedi ve yüz on sekizinci ayetlerde Tevbe suresinde Rabbimiz Tebuk gazvesinden geri kalan ve mazeret sunmak yerine tevbe eden üç sahabenin olayından bahsediyor. İşte e, bu üç tane sahabi kıymetli kardeşlerim savaşa geri kalmışlar. Ka'b bin Malik mesela bunlardan bir tanesi.
Savaşta geri kalmışlar. Yani Tebük seferine çıkmışlar, ben şimdi giderim sonra yetişirim falan derken geri kalıyorlar ve cihada yetişemiyorlar. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gazveden geri dönüyor. Herkes münafıklar da dahil bir mazeret uyduruyorlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Bu üç sahabi, Ka'b bin Malik bunların arasında, bu üç sahabi kıymetli dostlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakikati söylüyorlar. Ya Resulallah, biz belki dillerimizle seni aldatabiliriz, seni kandırabiliriz ama Allah'tan sen vahiy alıyorsun, sen hakikati biliyorsun. Bundan dolayı bizleri affeyle, yani bizim affolmamız için dua et ya Resulallah diyorlar, hakikati söylüyorlar. Bunun üzerine <clears throat> Yüce Rabbimiz e, zaman geçtikten sonra bir zaman geçiyor. Bir zamandan sonra Yüce Rabbimiz bu üç tane sahabinin de e, günahlarını, kusurlarını affı mağfiret ediyor. Tabi bu zaman derken bir iki aylık bir zaman geçiyor. O arada sahabiler bu üç kişiye selam vermeyi terk ediyorlar, bırakıyorlar Peygamberimizin emriyle. Hanımları e, babalarının evlerine gidiyor bakın. Hanımları babalarının evlerine gidiyor. Ve Yüce Rabbimiz bu üç sahabinin samimi tövbeler neticesinde onları affediyor, onları bağışlıyor. Burada Tevbe suresi yüz on yedi ve yüz on sekizinci ayetlerden e, bunu anlıyoruz kardeşlerim. Buradan şunu da anlıyoruz. Tevbe ettik mi Ka'b bin Malik ve arkadaşları gibi e, tevbe etmek lazım. Yani onlar nasıl tevbe ettiler? Geceler boyunca ağlarlarmış. Yani geceler boyunca gözyaşı döküyorlar, ağlıyorlar. Ya Rabbi biz pişman olduk diyorlar. Mevla Teala da neticede onların günah ve kusurlarını bağışlıyor. İşte bu üç sahabi Ka'b bin Malik, Hilal bin Ümeyye ve Mürara bin Rebi. Ve bu üç kişinin de tevbesi kabul oluyor. Demek ki yani cihattan geri durmak en büyük günahlardan, peygamberin emrine uymamak en büyük günahlardan ama samimi tövbe ettiyse Allah affediyor. Buradan şunu da anlıyoruz ki Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyeceğiz. Ne kadar hatamız, kusurumuz, yanlışımız olsa da Allah'tan af dilemeye devam edeceğiz. Ümit edilir ki Yüce Rabbim bizleri affeder, bağışlar. Ama Ka'b bin Malik gibi, yani derin bir pişmanlık olacak yüreğimizde, kalbimizde. Ve Tevbe suresinin yüz on dokuz ve yüz yirmi üçüncü ayetler arasında doğru kimselerle birlikte olmaktan, cihadın öneminden, cihadın kazandıracaklarından, cihad için infakın öneminden bahsediyor. Daha sonra kıymetli dostlar yüz yirmi dört ila yüz yirmi yedinci ayetler arasında Kur'an'dan bir ayet nazil olunca müminlerin imanlarının, münafıkların ise küfürlerinin arttığından ve münafıkların sürekli korku halinde olduklarından bahsediyor. Halbuki mümin Allah'a tevekkül etti mi o kalbinde korku hali kalmaz değil mi? Veya en aza iner.
Mümin Allah'ın ayetleri okunduğunda veya okuduğunda imanı artar. Kalbindeki imanının arttığını da hisseder. Kur'an'la dostluk kura kura kalpteki iman artar. Ben Kur'an'a göre yaşayacağım, sünnete göre yaşayacağım der ve amelleri de değişir, güzelleşir. Müslümanın iki günü eşit olmaz. İki günü eşit olan zarardadır. Yani biz dünümüzle bugünümüz aynıysa, yani beş sene önceki Ramazanımızla bu Ramazanımız aynıysa burada bir problem var demektir. Kalite artması lazım. İmanımızın halaveti, tadı, lezzeti artması lazım. Amellerimiz daha da güzelleşmesi lazım. Münafıklarda tam tersi, onların da küfrü artıyor. Ve son ayetlerde, yani Tevbe suresinin son ayetlerinde لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Sadakallahul azim. Bu ayetlerle Yüce Rabbimiz Tevbe suresini bitiriyor. Burada da Peygamber Efendimizin müminlere karşı ne kadar şefkat ve merhamet sahibi olduğu anlatılıyor. Kıymetli dostlar, Tevbe suresi burada böylece bitmiş oldu. Şimdi Yunus suresine geçiyoruz. Yunus suresi Mekke-i Mükerreme'de inmiştir. yüz dokuz ayettir. Hazreti Yunus'tan ve onun kavminden bahsediyor. Genel manada surede insanın karakteriyle ilgili ayetler de var. Dünya hayatının geçiciliğine değiniyor Yüce Rabbimiz. Hani e, insan hakikaten şaşırıyor değil mi bazen? Ölümü nedense insan kendine yakıştıramıyor. Mesela bazen bir duyuyoruz yakın bir akrabamız, yakın bir komşumuz, uzaktan tanıdığımız birisi bir anda vefat etmiş. Bir hastalık bir haftada vefat etmiş, iki haftada vefat etmiş. Veya bir trafik kazası veya bir kalp krizi veya şeker hastalığı vesaire. Bir şeyler sebep oluyor. Neticede yani genç yaşta dediğimiz yaşlarda vefat ediyor. Tabii ki ecel değişmez. Ne bir saniye ileri ne bir saniye gelir, geri. Ama nedense insanoğlu ibret almıyoruz. Ahirete hazırlık yapmıyoruz. Bu dünyanın geçiciliğine inanıyoruz. Bu dünya kalıcı mı? Soruyoruz Müslüman kardeşimize, değil. Geçici mi? Evet. Peki geçici olanı ebedi olana niçin değişiyoruz? Yani niçin bir iş için, dükkan için, para pul için namazımızı kılmamazlık yapıyoruz? Niçin uykumuz için namazımızı terk ediyoruz? Niçin insanları memnun etmek için Allah'ın gazabını celbediyoruz? Değil mi? Dünya hayatının geçiciliğini, geçiciliğine bu surede, Yunus suresinde Rabbimiz değiniyor. Allahu Teala'nın Yüceliğinden ve kudretinden örnekler veriliyor surede. Allah'ın veli kullarının asla mahzun olmayacaklarından bahsediliyor. Bunların iman eden ve takvalı olan kimseler oldukları belirtiliyor. Hazreti Nuh'un kavmiyle ve Hazreti Musa'nın Firavun'la olan mücadelesinden bahsediliyor. Firavun'un son nefesinde iman ettiği ama imanının geçersiz olduğu belirtiliyor. Kendilerine peygamber gönderilen kavimler içerisinde sadece Hazreti Yunus'un kavminin iman ettiği anlatılmaktadır. Kardeşlerim, hemen Yunus suresine kısaca geçelim yavaş yavaş. bir ve ikinci ayetlerde Kur'an'ın yüceliğinden ve kafirlerin Kur'an'a sihir dediklerinden bahsediliyor. Yani aslında Kur'an-ı Kerim kafirleri de etkiliyor ama bazıları inat ediyor. İşte Ebu Cehil, Ebu Leheb inat etmiş. Kur'an onları da onlara da tesir etti. Onların da yürekleri titredi ama bir türlü imana yanaşmadılar. Niye? Ee, böyle açık, alenen inat ettiler. Cehdi küfür. Yani böyle inatta e, cedelleştiler, inat ettiler küfürde, kafirlikte ısrar ettiler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e teslim olsalardı onlar da kelime-i şehadet getirip Müslüman olacaklardı. üç ila altıncı ayetler arasında Allahu Teala'nın gökleri ve yeri yaratmasından, kudretinden, yeniden dirilmeye kadir olduğundan, güneşi, ayı ve yıldızları belli amaçlar için yarattığından, gece ve gündüzün değişmesinin Allah'ın varlığının delillerinden biri olduğundan bahsediliyor. yedi ila onuncu ayetler arasında Allah ile karşılaşmayı ummayanların göreceği cezadan ve müminlerin alacağı mükafatlardan bahsediliyor. on bir ila on dördüncü ayetler arasında Allahu Teala'nın azap etmede acele, acele etmediğinden, insanın başına bir musibet gelince Allah'a yalvarıp yakardığından, musibet giderilince de sanki başına hiçbir şey olmamış gibi davrandığından Yüce Rabbimiz bahsediyor. on beş ila yirminci ayetler arasında müşriklerin Kur'an'ın içeriğini beğenmeyince Peygamber Efendimiz'den bunu değişmesini istemelerinden, müşriklerin kendilerine zararı ya da faydası dokunmayan heykellere ibadet etmelerinden ve bu heykellerin şefaat edeceğine inandıklarından bahsediliyor. yirmi bir ila yirmi üçüncü ayetler arasında Allah'a karşı tuzak kurmaya çalışanların ve sıkıntılı anlarda yalnızca Allah'a dua edip sıkıntıları giderilince de Allah'a şirk koşan kimselerden bahsediliyor. Şimdi bu da çok garip değil mi? Bazı insan tiplerinden, karakterlerinden Rabbimiz örnekler veriyor. Yani sıkıntıya düştüğünde, dara düştüğünde Allah diyor, ne zaman selamete çıktı, rahata erdi, Allah'a şirk koşuyor, Allah'ı terk ediyor. Yüce Rabbim böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Yine bu surede kardeşlerim, dünya hayatının geçiciliği yirmi dört ila otuzuncu ayetler arasında beyan ediliyor. Kafirlerin ceza göreceğinden ve müşriklerin ahiretteki durumundan bahsediliyor.
otuz bir ila otuz altıncı ayetler arasında müşriklere size gökten rızkı kim veriyor? Kulaklara ve gözlere kim malik oluyor? Ölüden diriyi, diriden ölüyü kim çıkarıyor? Ve kainatın düzenini kim sağlıyor şeklinde sorular sorulmuştur. Onların sadece zanni bilgilere göre hareket ettikleri ve bunun da haktan yana bir fayda sağlamayacağı belirtiliyor. Ve böyle ayetler bu konularda devam ederken kıymetli kardeşlerim, işte yine Yüce Rabbimiz Yunus suresinde, Yunus suresinin doksan dört ve doksan yedinci ayetlerinde, ayetler arasında Kur'an'da anlatılan kıssaların gerçek olduğu, ehli kitabın da bu kıssaları bildiğinden ve iman etmeyecek olanların üzerine azabın hak olacağından Yüce Rabbimiz bahsediyor. Daha öncesinden yine Hazreti Musa Aleyhisselam'la Firavun'dan, Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan yine bu surede bahsedilir. Ve sureye ismini alan Yunus suresi doksan sekiz ila yüz üçüncü ayetler arasında Hazreti Yunus'un kavminin azap gelmeden önce iman ettiği, imanlarının kabul edildiği ve bundan dolayı azabın onlardan kaldırıldığı anlatılmış ve müminlere yardım etmenin bir hak olduğu ifade edilmiştir. Burada bize çok önemli dersler var kardeşlerim. Bakın Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmi iman etmedi ve iman etmedikleri için Yunus Aleyhisselam onları terk etti. Ama Allah'tan müsaade al- almadan terk ettiğinden dolayı malumunuz balığın karnına düştü ve balığın karnında da meşhur zikri şerifi yaptı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben nefsime zulmettim dedi. Allah da onu bağışladı ve karaya çıkardı, kurtuldu Hazreti Yunus Aleyhisselam. Ama rahat zamanında Hazreti Yunus Aleyhisselam Allah'a yöneldiği için Mevla Teala onu do, zar, do, böyle zor zamanında da kurtarmış oldu. Firavun rahat zamanında Allah'a isyan etti. Allah ortak koştu. Son nefesinde de Allah ona yardım etmedi. İman ettim deseydi de imanını Allah kabul etmedi Firavun'un. Bakın bu iki örneğe dikkat edin. Firavun örneği var. Rahat zamanında Allah'a isyan ediyor, Allah'a ortak koşuyor, şirk koşuyor. Son nefeste, yani gözünden artık perde kalkmış, vakit dolmuş, o anda iman ettim demesi fayda etmiyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam bir peygamber, rahat zamanında Allah'ı çokça zikrediyor, çokça anıyor, dara düştüğünde de Rabbimiz ona yardım ediyor. Bu tesbihatı da biz çokça yapacağız. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Daha sonra Hazreti Yunus Aleyhisselam Ümmetini, kavmini terk ettikten sonra ümmeti aklı başına, akıllarını başlarına alıyorlar. Yani diyorlar ki peygamber bizi terk etti, başımıza bir bela, bir musibet gelebilir, biz ona iman etmedik. Gelin diyorlar tevbe edelim. Allah'a yönelelim ve tevbe ediyorlar. Allah da onların tevbelerini kabul ediyor. Yani azap gelirken azabın geri döndüğü bir kavim. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmi. Demek ki bizim de başımıza bir bela, bir musibet, bir sıkıntı gelmiş olabilir veya geliyor olabilir. Eğer tevbe edersek, Rabbimize yönelirsek Allah Azze ve Celle o belaları başımızdan savar. Her türlü hastalık, her türlü virüs, her türlü sıkıntı, her türlü problem Allah'a yöneldiğimiz takdirde Rabbimiz onu başımızdan savacaktır, kaldıracaktır. Onun için Rabbimize yönelmek esas. Hatalarımızı görmek, namaz kılmıyorsak namaza başlamak, oruç tutmuyorsak oruca başlamak, zekat vermiyorsak, hayır hasenat yapmıyorsak çokça hayır hasenat yapmak, Allah yolunda koşturmak, Allah yolunda mücadele etmek, hepsi bir bütün kardeşlerim. Esas olan Rabbimize yönelmek. Ve Yunus suresi yüz dördüncü ve yüz dokuzuncu ayetler arasındaki son ayetlerle bitmiş oluyor. Allahu Teala bu ayetlerde de Peygamber Efendimiz'e ve onun şahsında bizlere bazı emir ve yasaklarda bulunuyor. Sadece Allah'a ibadet et, yüzünü yalnızca Allah'a çevir, Allah'tan başkasına ibadet etme, ondan gelecek azabı kimse savamaz, ondan gelen rahmete de kimse engel olamaz. İman eden kendisine fayda sağlamış, inkar eden de sadece kendisine zarar vermiştir. Vahye sımsıkı sarıl ve Allah'ın hükmü gelinceye kadar sabırlı ol ayetleriyle bu sure bitmiş oluyor. Ve Hud suresi, Hud suresine geçiyoruz. on birinci cüzde ve on birinci sure olan Hud suresi Mekke-i Mükerreme'de inmiştir. Toplam yüz yirmi üç ayettir. Genel manada bu surede Allahu Teala'nın yüceliği anlatılıyor ve özellikle itikadi alandaki yanlış düşüncelerden bahsediliyor. Çok önemli dersler var bizler için. Hazreti Nuh'un oğlunun iman etmemesi ve tufanda boğulması olayı bu surede, Hud suresinde anlatılıyor. Ve yine başka peygamberler Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Şuayb, Hazreti Musa, Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut'un aleyhisselam kavimleriyle olan mücadeleleri anlatılıyor. Her peygamber kavminde gördüğü itikadi ve ahlaki yozlaşmayı gidermek için davet ve tebliğ yapmıştır. Hazreti İbrahim'i ziyaret edip Hazreti İshak'ı müjdeleyen melekler kıssası da yine bu surede anlatılıyor. Yani anlıyoruz ki Hud suresinde çokça peygamber kıssası var. Allah için şu Ramazan ayında ve Ramazan'dan sonra da bu sureleri okuyalım ya. Yani imanımız artacak. Rabbimizden gelen bir mesaj. Başka kitapları çokça okuyoruz ama evvela Allah'ın kitabını okumamız lazım. Allah'ın kitabını anlamaya gayret göstermemiz lazım.
Ve Allah'ın kitabını peygamber rehberliğinde anlayacağız. Filanca hoca, filanca kişiler ellerine Kur'an'ı almışlar. Sadece Kur'an bize yeter diyorlar. Peygamberi devre dışı bırakmışlar. Sünnetleri, hadisleri devre dışı bırakmışlar. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Bu din yeni gelmedi. Bu dini yeni öğrenmiyoruz biz. bin dört yüz sene olmuş bu dinin gelmesi. Ve bin dört yüz senedir, bin küsür yıldır bu ayetler, bu Kur'an-ı Kerim peygamber rehberliğinde öğrenilmiştir. Sahabenin örnekliği çok önemlidir. Alimlerin içtihadı çok önemlidir. Haddimizi bileceğiz. Ayetlere kendi kafamıza göre meal vermeyeceğiz. Kendi kafamıza göre fetva vermeyeceğiz. Bir ayeti peygamberimiz nasıl anladı, nasıl yaşadı? Sahabiler ayetleri, sureleri nasıl anladılar, nasıl yaşadılar? Ve ayetlerden hüküm çıkarma alimlerin işidir. Senin benim işim değil, bizim haddimize değil. Ayetlerden fıkhi hükümler çıkarmak, içtihat etmek, Arapçaya hakim, tefsir usulüne, hadis usulüne, fıkıh usulüne hakim, yıllarca ömrünü ilme adamış, bu konuda kafa adeta tabiri caizse kafa patlatmış, dirsek çürütmüş alimlere aittir. İmam-ı Azam gibi, İmam Şafii gibi, Ahmet bin Hanbel gibi, İmam Malik gibi rahmetullahi aleyh, daha nice alimler. Onlar bu konularda uzmandır ve onlar fıkhi hükümler çıkarıyorlar. Onların fetvaları da, fetvalarına da itibar edeceğiz. Ve bu Hud suresinin girişinde, yani Kur'an'ı okuyalım ama haddimizi bilerek okuyalım. Anlamaya, kavramaya çalışalım. Kendi ilmi noksanlığımızı bildi, bilerek hareket edelim inşallah. Bu Hud suresinin hemen girişinde kardeşlerim bir ila beşinci ayetlerde Kur'an'ın öneminden, yalnızca Allah'a ibadet etmek gerektiğinden, istiğfar ve tevbe etmenin nimetlere vesile olacağından ve Allah'ın kalplerde geçen her şeyden haberdar olacağından bahsediliyor. Ve inşallah bir sonraki on ikinci dersimizde, on ikinci de surede, cüzde inşallah Hud suresinden devam edeceğiz. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.